So good to be bad.
Clash Royale oyunu tanıtıyorum, hemen savaşmaya başladık zaten. Hem bir ses ayarına bir bakayım oyunun. Şimdi iyi arkadaşlar. Arkadaşlar oyun bildiğiniz Clash of Clans'a benziyor. Hayır kardeş, alacağınızı zannettiniz burayı. Şu önden bir devi yollayalım. Şuraya da bir okçu gönderelim. Şu devin canı çok az bu arada ya. Şuraya bir şövalye gönderelim. Şuraya bir bombacı. Clash of Clans'taki karakterler var zaten oyunda arkadaşlar. Oyunun genel anlatımını gene anlatacağım ben sizlere de, şu an savaşın tam ortasındayım. Bir dakika. Okçular biraz oraya bir darbe versin. Oo, bayağı bir canı götürdük. Gel bakalım. Ne oldu? Yıkacağını mı zannettin? Kolay mı o kadar? Eğitimci Soy diye biriyle oynuyorum ve şu ana kadar iyi savunma yaptık. Artık biraz hücuma gidelim. Oo, oradan göndermek iyi oldu. Bravo diyelim. Tabii ki o bravo iyi olmadı bu. Köyü alacaklar. Hadi savunma savunma. İyi başlayamadık bu arada ya. Ne ara bizim dev öldü ya. Kaybettik gibi gözüküyor arkadaşlar. Geç kaldık, kaybettik.
Siz görürsünüz ikinci maçta ben sizi nasıl yeneceğim. Tamam diyelim. Şimdi arkadaşlar hemen savaş demeden önce oyunu bir anlatayım. Sonra açarız o kilidi. Mesela arkadaşlar burada burada şey var, sandık açılımı. Burada mesela karakterlerimiz var. Mesela bu kimmiş? Bilgi diyelim. Bu şövalye iki seviye arkadaşlar. Hasar seksen altı, canı yedi yüz elli üç, hedefler kara, saniye başına hasar yetmiş bir, vuruş hızı bir nokta iki saniye, hızı orta, menzile yakın dövüşmüş. Genel özelliği güçlü bir yakın dövüş savaşçısı, savaşçısıymış. Barbarın yakışıklısıymış bu da. Kültürlü kuzeni, söylenenlere göre yalnızca bıyıklarının muhteşemliği yüzünden şövalye ilan edilmiş. Bilgilerde böyle yazıyor. Bu bildiğimiz okçu arkadaşlar. Can yüz on dokuz, vuruş hızı bir nokta iki saniye, hızı orta, sayısı yani iki say iki kat hızıyla arkadaşlar, iki kat hızı vuruyormuş ok, okuyla. Menzil sağlası kırk iki, hedefler hava ve kara ve menzil de beş. Ve bildiğimiz üzere bombacı arkadaşlar. Buna bakalım. Bombacı en önemlilerinden biri arkadaşlar. Alan hasarı yüz yirmi, yüz yirmi sekiz, bir nokta dokuz saniye orta, can yüz seksen sekiz, hedefler kara, menzil de beş. Evet, bir de burada oklar var. Mesela oyunda ok atıyorsunuz rakibi öldürmek için veya o direkt kaleye sıkmak için. Alan hasarı yüz elli altı, alan dört, taç kulesi de hasarı elli yediymiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başka bir şey, burada kişileştir kısmı da var. Şimdi burada savaş kısmı var. Burada klan kurabiliyorsunuz. Mesela burada arkadaşlar sekmesi var. Burada da etkinlikler var arkadaşlar. Şimdi hemen bir savaş, şu kilidi de açalım. Hemen bir açalım neymiş. Tam bir altın verdi. on üç tane. Şövalye iki seviye. Okçular. Çok da bir şey vermedi. Hemen ikinci savaşa başlayalım arkadaşlar. Gene aynı kişiyle oynuyorum ya. Şu devi keşke ön sonra mı yollasaydım diyeceğim de yok. Orayı yıkar gibi geliyor bana ya. Var ilk hamlede orayı yıkarsam daha ne ki ya.
İlk saldırıda yıktım arkadaşlar bu. Biraz da oyunun sesini kısayım, evet tamamdır. Hadi bakalım. Şuradan bombacıyı gönderelim. Canı bir anda azaldı ha. Bombacı çok güçlü. Rakibe göz açtırmadım bu sefer. Şu okçular önden bir yollayalım. Tam çıkartacakken onu da öldürdük arkadaşlar ya. Bravo. Şu alev topunu bir gönderelim. Oyundaki en önemli saldırı tekniği alev topu arkadaşlar. Gel bakalım. O bomba attırmasaydı keşke. Oo, geliyor. Hemen hızlanmam lazım. Yıktırmam lazım orayı. Dedim ki yıktırdık. İyi olmadı. Şu an oyun da bakalım şu alev topu iyi bir yere gitti ama o olmadı. Tam zamanında mı yetiştik? Evet arkadaşlar, tam zamanında. Diyeceğim ki olmadı bu. Lan çok çabuk geldiler. Kaybettik. İlk oynayışımızdan arkadaşlar biraz hırs yaptım bu sefer ama ben. Üçüncüde sizi felaket yeneceğim. Arkadaşlar Clash of Clans oynayan insanlar için çok eğlenceli bir oyuna benziyor. Mesela ne olmuş? Yükseltmeler de mi varmış mesela burada? He, mesela yenisi geldi arkadaşlar. Mesela alev topunu anlattım sizlere. Hemen bir hem bilgi amaçlı alan, alan hasarı üç yüz yirmi beş, taç kulesi yüz on dört, alan iki buçuk arkadaşlar. Alan hasarı üç yüz yirmi beşmiş. Alev topu küçük bir alanı yakıp kül ederek yüksek hasar verir. Taç kulenin daha az hasar verir diyor. Dev arkadaşlar, bildiğiniz gibi Clash of Clans'ta bu da bu dev vardı. Hasar yüz yirmi, can bin sekiz yüz altmış bir, saniye başına hasar seksen, vuruş hızı bir buçuk saniye, hız yavaş, hedefler binalar arkadaşlar. Bir de menzile yakın dövüşte orta, orta seviyedeymiş. Yavaş ancak dayanıklıymış. Zaten öyledir dev ya. Pekka arkadaşlar. Pekka zaten Clash of Clans'ta da var Pekka.
Hasar üç yüz kırk, can altı yüz kırk iki, hedefler kara, yakın dövüş orta seviyede, saniye başına hasar yüz seksen sekiz, vuruş hızı bir nokta sekiz saniye, hız hızlı, pek hızlıdır. Ama Clash of Clans o kadar hızlı değil pek ya. Bu slasher arkadaşlar. Bu Clash of Clans'ta var mı bilmiyorum. Şu anlık ben on bir belediye binasındayım. Öyle bir şey yok. Ee, can üç yüz kırk, vuruş hızı bir nokta bir saniyede, ortada hız varmış. Hızı ortaymış. Menzil saldırısı yüz üç. Hedefler hava ve kara. Menzili de altıymış arkadaşlar. Özenle yapılmış saçına aldanma diyor. Karakterin bir karakteri anlatmış oyunda. Şimdi savaş kısmına tıklayalım. Artık bu savaşı alalım arkadaşlar. Şimdilik bu sefer değişik bir taktikle gireceğim olaya da. Ben anladım bunların derdini. İlk başta bir gözünü korkutmak lazım. Tamamdır. Şu hamleyi biliyordum. Mükemmel arkadaşlar. Pekka ile harika bir giriş yaptık. Ama o tehlikeli. Hadi hadi hadi. Ne oldu? O hamleye gelmeyeceğimi zannettin. Satranç gibi arkadaşlar oyun. Karşı hamleye bakarak oyun oynamanız gerekiyor. Oo, güzel yerden gönderdi. Hadi. Oo. Adam çok hırslandı bu arada ya. Ben hadi hadi. Bomba hemen at oraya. Şu devin artık çıkma vakti geldi mi? Bence de geldi. Da ondan önce şuraya bir alev topu da atalım gene. Şu an iyi bir savunma yapıyoruz arkadaşlar. En iyi savunma hücumdur taktiğiyle. Oo.
Yıkacak gibi gözüküyor bu sefer. Kurtuluş yok. Daha benim de bir son hamlem olurdu. Beklemiyor muydunuz? Tamamdır. İyi ber- bertaraf ettik ha. Hadi dev, yık da geç onları. Lan ne oldu? Gene mi kaybedeceğiz? Yok. İnşallah kaybetmeyeceğiz de. Uzatmalara gittik ha. Yık artık şunu alev topu. O güzeldi. Rakip de iyi oynuyor bu arada ya. Yıktık orayı. Hadi lan. Ve kazandık arkadaşlar. iki bir. Evet arkadaşlar, bugün Clash Clash of Royale oyununu tanıttım. Of derken Clash of Clans'tan bir anda benzerlikten söyledim. Clash Royale arkadaşlar oyunun ismi. Oyun güzel bir oyuna benziyor. Hemen sandığı açalım. Her kaz her savaş kazandığınızda size bir sandık veriyor. Bir açalım o sandığı hemen. Bakalım sandıktan ne? Gene altın verdi. Ok iki seviye. Bunu almışık. Şimdi arkadaşlar oyunu anlattığım gibi arkadaşlar, bu oyunun devamını gelmesini isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olan, yorum yapan ve beğenen herkese teşekkür ederim. Ve başka videolarda gör görüşmek üzere. Ve, ve bu arada arkadaşlar Clash of Clans'da la ilgili klanıma gel gelmek isteyen olursa yorumlar kısmına yazabilir.